Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün an itibariyle birlikte bir nokta elli ikiyi hazırlamadık bu arada. Direkt bir nokta elli iki güncellemesi geldi. Daha onun ben videosunu çekmeden bir nokta elli üç güncellemesi geldi arkadaşlar. bir nokta elli üç güncellemesiyle birlikte sizinle tanıtacağız. Şu anda oyuna girmedim. S C S'nin blog sayfasından tanıtmak diye düşündüm arkadaşlar. Biraz oyunda daha detaylı şekilde sürüş yaparız arkadaşlar. Multiplayer'e geçince diye düşündüm. Şimdi bir nokta elli üç güncellemesinde arkadaşlar böyle fazla bir şey gelmediğini söyleyebilirim. Ama biliyorsunuz ki arkadaşlar oyunun, oyun biraz pahalandı ve oyundaki gelişmeler fazlasıyla incine cincine dikkat ediyor oyun yapımcıları. Tabii ki de yeni gelen güncellemelerle arkadaşlar şeyler biliyorsunuz ki yavaş yavaş sıfırdan yapılıyordu. S C S biz bunları sıfırdan bir şehir yapılıyordu. Aynı şekilde de bir nokta elli üç güncellemesinde Almanya yeniden bir çalışma içerisine girdi. Almanya'nın birçok yerinde Berlin sıfırdan yapıldı.
Odaya giriş yapıldı.
Hoş geldin bu arada Aziz. Sıfırdan yapıldı. Biz de biz bunları sizinle birlikte hem inceleyeceğiz hem de değerlendireceğiz Aziz'le. Aziz sen de hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Hoş bulduk. Şimdi Almanya'nın yeniden düzenlemesi için Berlin haritası var arkadaşlar. Şimdi bizim S C S blokta baktığımız zaman arkadaşlar sadece Berlin bir güncellemesi mi geldi Aziz? Herhangi bir bilgin var mı?
Şu an Berlin diye biliyorum sadece.
Sadece Berlin arkadaşlar. Berlin'le ilgili Truckers M P değil bu arada. Daha geç gelir bu arada bir nokta elli üç. Berlin'in birkaç tane görsel falan verilmiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ise yani bayağı bir ünlü kilise bu. Gerçekte de var bu arada arkadaşlar. Buradaki kilise. Aa, birkaç tane yollar rotaları değişmiş arkadaşlar bu arada. Yoldaki rotasyon olsun, ışıklar olsun. Işıkların şuradaki sembolleri falan olsun. Oo bak buraya da tarihi eser bir şey gelmiş bak şuradaki. Gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Şuradaki ayna. Bu yol açık. Bu, bu, buraya giriliyor mu acaba? Asıl mesela buraya girilmiyor mu arkadaşlar? Ama şuradan şuradan bir fotoğraf, çok güzel bir fotoğraf çekilir diye düşünüyorum. Buradaki zaten biz bunu öncekinde de var mıydı? Yoktu herhalde. Öncekinde de yoktu. Bunu getirdiler bu arada. Gayet güzel oldu. Bakalım. Yeni bir şirket. Yeni, liman herhalde bu. Havalimanı. Havalimanında ama gümrük mü? Ben de anlayamadım. Değişik bir şey olmuş. Evet şöyle bakıyoruz. Buradan da gidiliyor. Bak burada bir yol var. Süper. Böyle bir göbek bu arada şurada. Güzel olmuş. Ara sokaklar falan var şehrin içi. Berlin'i galiba benim anladığım kadarıyla şimdi birkaç tane resim falan inceledik ama oyuna da girer miyim bilmiyorum ama oyunda mutlaka göstereceğim arkadaşlar. elli like atmayı unutmayınız. Abone değilseniz abonenizi beklerim. Ee, oyundaki şehir Berlin şehri büyük gibi geldi bana. Bilginiz olsun. Diğer şehirlerden biraz daha Berlin büyük arkadaşlar. Almanya'da. Zaten Almanya'da fazlasıyla bir şehir var. Fazlasıyla şehir olduğundan dolayı biraz daha büyük ve otoyolları da ana yolları da bayağı geniştir diye düşünüyorum. Bakıyoruz şöyle arkadaşlar. Hem sizinle birlikte il- ilerliyoruz hem de şey yapıyoruz. Bak tırın içi bak şurada ot- otoyollar falan var. Şurada var mı? Buralarda yok gibi. Benzin istasyonları her zaman aynıdır zaten arkadaşlar. Almanya'da yeni benzin biliyorsunuz benzin istasyonu skinleri de aynı şekilde hep birlikte güncellediler. Tesisler biraz daha büyük yapılmış. Bak, buralar biraz daha geniş tutulmuş. Buradan verilmiş arkadaşlar. Burası da park yerleri. Büyük bir tesis yapılmış Berlin'de ya. Burası ne? Ha, F C P şirketi burası. F C P, F C P D L C'siz. Yani bu Berlin'de bir tane daha yer vardı. D L C olarak giriliyor. Acaba o yer mi diye düşünüyorum. Değilmiş. Aynı bu da F C P'nin şirketi. Şu şuradan gidiliyor herhalde. Evet arkadaşlar yani bakıyoruz Berlin baya güzel bir, zaten önceki fotoğrafta ilk baştaki fotoğraflarda buraya girilmiyormuş. Bak onu fark ettik. Oo.
Burada çok güzel resim çıkılır ama efsane güzel resim çıkar. Burayı da aynı şekilde. Bir dakika, bir nokta elli bir güncellemesinde ne demişler? Berlin'de etrafında çevre yolunu da ayarlamanız ve genişletmeniz gerekiyordu. Bu yol artık oyun içinde saygın bir dört kilometre uzunluğunda on dört kilometre uzunluğundaymış. Ayrıca şehirdeki iki kavşağı gerçekçiliği daha iyi temsil edecek şekilde tamamen yeniledik. Kavşakları biraz daha yenilemişler arkadaşlar. on dört kilometre tarzında bir şey yapmış. Uzunluk yapılmış ya. Şehir demek ki bayağı bir büyük bir şehir. Onu öğrendik. Ve sizi gerçek hayattaki şey diyor bak burada ne demek istiyor? Gerçek hayattaki benzerinden esinlenen yeni bir araba fabrikasına götürecek. Araba fabrikası da çıkartmışlar burada. O zaman bu yer, dur bir dakika, nerede ya? Bu yer o zaman araba fabrikası. Şuradaki. Bilmiyorum hangi yerde acaba, buraya da kastetmiş de olabilir diye düşünüyorum. Buraya. Bilmiyorum. Berlin ha bir nokta elli üç güncellemesi zaten buydu. Sürüş Akademisi zaten beklediğim güncelleme bir nokta elli iki güncellemesi çıktı. Truckers M P'de uyarlandı arkadaşlar. Biz bunun videosunu çekeceğim ben arkadaşlar. Yani birçok içerikler var. Test için de ben videosunu çekeceğim. Analizini yapacağız sizinle birlikte. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Bizimle kalın. Sağlıcakla kalın.